Herkese iyi geceler. 11 Aralık Cuma iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi iki haftaya yakındır iddaa ile ilgili video çekmiyorum. Ama yoğun gelen isteklerden dolayı bir tane video hazırladım bugün için. Bültende maç çok ama ben bildiğiniz gibi yine 3 tane karşılaşma seçtim. 2 tanesi futbol, bir tanesi basketbol. Kuponları baştan yayınlıyoruz. Kasımpaşa Denizli ile ilgili Kasımpaşa Denizli Kasımpaşa'ya iyi geliyor. Normalde evinde Kasımpaşa hep mücadeleleri kazanmış. Tek dezavantajı Cuma günü tek oynanacak ligimizdeki mücadele olması. Bu benim kafamı karıştıran tek soru. Ne olabilir? Mesela beraber bitebilir. İddia devreye girer. Karşılaşmayı beraber bitirebilir. Kasımpaşa'ya güvenmeyenler 1-0 çifte şans oynasınlar. Eğer kombine isterlerse yanına Wolfsburg, Eintracht Frankfurt. İki takıma baktığınız zaman son 5-6 mücadeleler hep gollü, hep karşılıklı gol var. Frankfurt zaten beraberlik takımı. Bayern'e de atıyor, Leipzig'e de atıyor. Onlarla bile beraber kalmış. Wolfsburg'da gol bulan bir takım. Ondan dolayı karşılıklı gol var dedik. Buna güvenmeyen 1.5 gol üstü oynayabilir. Kasımpaşa Denizli ile ilgili dediğim gibi Kasımpaşa üstlerde bir takım. Denizli 20. sırada. Kötü bir takım normalde Denizli Spor ama iddia olayın içine girmezse Kasımpaşa'dan ben bir galibiyet bekliyorum. 1.90'la Kasımpaşa'nın galip gelmesini bekliyorum açıkçası. Frankfurt maçı ile ilgili de Almanya'da kıyasıya bir çekişme var. 4-5 takım ligin zirvesinde. Mesela bugün Leverkusen'de UEFA Kupası karşılaşması oynadı. 4 tane attı. Bayern Lokomotif'i yendi. Güzel gidiyorlar. Leipzig Manchester'ı eledi. Ya Alman takımları güzel. Dortmund da iyi. Yani